Türkiye'de bir ilk. Geri dönüşüm evleri. Yeşilyurt Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından Çerçöp Projesi kapsamında geri dönüşüm evleri herkesin ulaşabileceği farklı noktalarda hizmete başladı. Pil, kağıt, atık yağ, ambalaj atıkları toplanarak ikincil üretimde kullanılmak üzere ilgili tesislerde işlenmektedir. Böylece çöp olmaktan kurtarılarak hem doğal kaynaklarımız korunuyor hem de ekonomiye yeniden kazandırılıyor. Geri dönüşüm evleri herkesin ulaşabileceği noktalarda. Sizin eskiniz başkasının yenisi olabilir sloganıyla geri dönüşüm evleri vatandaşlarımızın ihtiyaç fazlası olan ya da artık kullanmadığı bir başkasının ihtiyacı olabilecek kıyafet, kitap ve oyuncakların yeni sahipleriyle buluşturulmasını sağlıyor. Geri dönüşüm evlerinde toplanan eşyalar gerekli onarım ve ambalaj işleminden sonra yeni sahiplerine teslim ediliyor.
Yeşilyurt Belediyesi. Hepimiz için.